Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim ellezî mela erkâni arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim en tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahi teala'l azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukul azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabi mislu zâlike ya Rabbel alemin ya Erhamer Rahimin. Emma ba'd. Çok aziz kardeşlerim, Hazreti Pir'den bir cümleyi iki defa sohbet ettik. Cümle şu idi: Vücudu insani bela ile, heva ile, şehvetle yoğrulmuştur. Ceset onunla yoğrulmuştur. Ama bu üç menfiyle yoğrulan cesede Cenab-ı Hak kendi ruhundan, alem-i emirden olan ruhtan ruh nefhetmiştir. Sure-i İnsan'ın ikinci ayetinde Estaizu billah, İnna halaknel insane min nutfetin. Biz insanı bir nutfeden yarattık. Emşacin, hevadan, şehvetten ve beladan yoğrulmuş vaziyette. Niçin? Nebteli, İmtihan edeceğiz. Fecealnâhu semî'an basîrâ. Ona hem kulaklar verdik hem de göz verdik. Doğru dinlesin ve doğru baksın diye.
Kişi bunlardan iki halin birisiyle halas bulur. Yani beladan, şehvetten ve hevadan iki şeyden birisiyle kurtulabilir. Yoksa bunlar çok cazip şeylerdir. Şu anda kainatta şeytanın en büyük askeri şehvet, kasıp kavuruyor ortalığı. Kurtulana aşk olsun. Cenab-ı Hak bizi de kurtulanlardan eylesin. İnsan kendini ya hissen beşeriyetten kurtarmak lazımdır, yani ölmesi lazımdır. Bu memat ile, yani mevti mev'ud ile bilinen ölümle bu üçünün şerrinden kendini kurtarabilir ya da ikinci bir yol vardır. Mana ve zevkan beşeriyetten kurtulmakla mümkündür. Manamız, zevkimiz, belamız, hevamız, şehvetimiz Allah'ımızın arzu ettiği olacak. Bu mümkün mü? Demek ki mümkün. Bu manaya tevfik buyrulursa o zatın şehveti rıza-i ilahiye ait olan şeylerde bulunur. Şehvet sadece muamele-i cinsiye değildir. Şehvet azgın isteğin adıdır. Bu erotik de olur, yemek şehveti de vardır, içmek şehveti de vardır. Şehvetin çok çeşitleri vardır. Hevası da hevai ilahiye değişir. Hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz, ben nikahlı eşlerimle beraber olmaktan zevk almıyorum diyor. Diyorlar ki peki niye evleniyorsun? Fahri Kainat Efendimiz buyurdu ki evlenin, çoğalın. Sakat bile olsanız sizin çokluğunuzla diğer peygamberlere karşı iftihar edeceğim. Sakat bile olmaktan maksat engelli olmak değildir. Dininde, ibadetinde bazı kusur ve küsürleri olmaya sakat bile olsanız tabiri kullanılıyor. Kusur ve küsür itikatta olmamalı. Amelde olabilir. Olabilir ki bir Müslüman birkaç defa nefsine uyup namazını geçirebilir. Birkaç defa nefsine uyup boşluğa düşebilir.
Onun da çaresini öğretmiş İslam dini. Sıdk ile kazasını yapar, estağfurullah dersin, Cenab-ı Hak seyyiatını hasenata tebdil eder. Ama hevası hevai ilahi olanların Niyazi Mısri'nin dediği gibi olur. Çürüklerin hep sağ olur. Zehrin gamu bal yağ olur. Dağlar yemişli bağ olur. Cümle cihan bostan sana. Ama ne zaman nefs nefsaniyet libasından tecerrüt edip hak libasını giydiği zaman. Bunu aynen vahşi bir çocuğun eğitimden geçirilerek akademik seviyeye ulaşmasına benzetebiliriz. O seviyeye ulaştıktan sonra bir vahşinin yaptıklarını yapmaz. Aklıma gelen misali söyleyeceğim. Fahri Kainat Efendimiz Ashab-ı Güzin Efendilerimizle sohbet buyuruyordu. Uzaklardan bir adam geldi. Yaşlı bir adam. Efendimiz'i dinledi dinledi. Nur cemaline baktı, hayran oldu. Dedi ki, ay yüzlüm, şeker sözlüm, sen ne kadar güzel konuşuyorsun, ne kadar güzelsin. Sen bu mahlukun Muhammedül Emin dediği zat mısın? Evet. Dedi ki, ben de senin tebliğ ettiğin dine girmek istiyorum. Ne yapayım? Ne istiyorsun? Efendimiz buyurdu ki, söyle, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Söyledi. Başka? Başka, günde beş defa namaz kılacaksın. Tamam, onu da yaparım. Başka? Senede bir ay Ramazan ayını oruçlu geçireceksin. Onu da yaparım. Başka? Eğer zengin olursan senede bir defa zaruri ihtiyacın dışında olan mallarından kırkta bir, o da gayri menkullerden değil, menkul olan veya nakit olanlardan kırkta bir zekat verirsin. Bir de ömürde bir kere hac görevini yaparsın. Bir müddet Efendimiz'i dinledi. Dedi ki, ben gidiyorum. Bu dediğinden zerre kadar fazla, zerre kadar eksik yapmam.
Tamam, hadi Allah'a ısmarladık. Giderken arkasından şöyle buyurdu. Bu ihtiyar sözünde durursa cennetlik birini görmek istiyorsanız onun yüzüne bakınız. Başka bir ihtiyar da aynı şekilde yaptı. Kalkıp giderken Mescid-i Saadet'in içinde idrarı sıkıştı. Hemen idrarını Mescid-i Saadet'in bir kenarına geçti. İdrarını akıtmaya başladı. Sahabe-i kiram çok mahcup oldular ama Efendimiz işaret buyurdu. İhtiyara karışmayın. Çünkü ihtiyar vahşi, bedevi bir Arap, urbandan biri. O şekilde yapmanın ayıp olduğunu henüz bilmiyordu. Abdestini bozdu, çekti gitti. O gittikten sonra zaten kumluktu. Şimdiki gibi halılar, döşemeler yoktu. Efendimiz emretti ki su dökün, orayı temizleyin. Kum suyu dökünce idrar bulaşan yerleri aşağıya aktardı. Güneşte kuruttu, temiz oldu. Ama aradan bir sene geçti. Bir ikindi vaktiydi. Hazreti Sıddık radıyallahu anh Efendimiz dışarıya çıktı ki ihtiyar yine gelmiş. Gelmiş ama elinde mendil, iki gözü iki çeşme ağlıyor. Dedi ki ihtiyar, hoş geldin, içeriye niye girmiyorsun? Dedi ki ya Sıddık, niye girmiyorum? Bir sene evvel yaptığımı düşünüyorum, utancımdan içeriye giremiyorum. Bir sene Müslüman gibi yaşamış. Edep öğrenmiş. Oturmasını, kalkmasını, yürümesini, tuvalete girmesini, ticaretini öğrenmiş. İnsanlığı öğrenmiş. Vahşi hayvanlık bitmiş. Yaptığı işin ne kadar ayıp olduğunu anlamış, mahcubiyetten giremiyor. Onun için Niyazi Mısri diyor ki, nefsini Müslüman edenlerin belası bal olur. Nefsi Müslüman etmeye başka bir ifadeyle sevgili Peygamberimiz mutu kable en temutu diyor. Ölmeden evvel ölün. Yani nefsinizi tezkiye edin. İnsanın heva ve şehvetle memzuç olduğu, yoğrulduğu, heva ve şehvetle yoğrulduğu hadis misalidir. Dai ilallah olan zevat ve varis-i ekmele teb'iyeti tamla Belası aynı bal olur. Yani insanları Allah'a davet eden zata, başta Peygamberimiz, sonra onun adına ümmeti, Allahu Zülcelal'ın zatına davet eden maneviyat erleri, maneviyat sultanlarının izine basa basa yürüyerek, ahlaklarıyla ahlaklanarak, yaşadıkları gibi yaşayarak, yazdıkları ilaçları, reçeteleri kullanarak yürüyenlerin belaları bal olur. Niyazi Mısri'nin dediği gibi, çürüklerin hep sağ olur. Zehrin gamu bal yağ olur. Dağlar yemişli bağ olur. Cümle cihan bostan sana. Ama o devlete, o nimete erişmek için hepinizin bildiği Mevlana'mız ne diyor? Hamdım, yandım, piştim. Maneviyata talip bir hanımefendi oğlunu Gavs-ı Geylani'ye götürdü. Bir sene sonra geldi ki Gavs-ı Geylani Hazretleri ziyafette oturmuş, kuş eti yiyor, kemiklerini tabağa koyuyor. Oğlu da başlayın köpek yalına benzer bir şey yiyor bir kenarda. Bir deri bir kemik kalmış. Anne yüreği bu, dayanamadı. Dedi ki ya Gavs, bu yaptığınız doğru mu? Ben gönlümün goncasını sana teslim ettim. Köpek yalı gibi bir su içiyor. Bir deri bir kemik kalmış, kurumuş. Siz ise kuş eti yiyorsunuz. Bu doğru mu demiş. Gavs-ı Geylani Hazretleri kuş kemiklerini koyduğu tabağı şöyle fırlatıverince kemikler pır diye uçup kuş olmuşlar. Demiş ki hatun, senin oğlun gibiyken biz o çorbayı da bulamıyorduk. Eğer senin oğlun bizim gibi olursa ister kuş eti yesin, ister hiç yemesin, isterse ne yerse yesin. Yani böyle olanların belaları bal olur. Cenab-ı Hak belalarını bal, şehvetlerini edep, hevalarını heva-i ilahi yapmaya cümlemizi muvaffak bir hayır buyursun. Heva, heva-i ilahiye tebdil eder. Değişir. Şehvet, hubbullah'a munkalip olur. Şehveti ne kadar güçlüyse aşkı da o kadar güçlü olur. Şehvet aşka dönüşür. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri Şam-ı Şerif'e duhulunda bir rahibe tesadüf eder. Rahip idam olunmuş. İdam sehpasında. Başlar ağlamaya. Derler ki ya emirel müminin, ağlayacak bir manzara yok. Bu rahip suç işlemiş, cezası idam, idamı infaz olunmuş. Siz niye ağlıyorsunuz? Bu ağlamanın sebebini soranlara cevabı hikmet ve dersi ibret olmak üzere, evet bu rahip kendi zamince yani kanaatınca ibadet ve taat ediyor. Canını feda ediyor, gene batıl davasından vazgeçmiyor. Bunun ecrini ve Cenab-ı Hakk'a liyakatını bekliyor. Ben bu yolda can verdim, cananımı ver demek istiyor bu papaz. Halbuki bu emekleri ve intizarı bekleyişi cümleten hebaen mensuradır. Boştur. Ben bunun için ağlıyorum ve korkuyorum ki biz de olmaya ki sonumuz böyle ola. İslam fıkhında bir kaide vardır. El umur bil havatim. İşler sonu nasıl biterse ona bağlıdır. Cenab-ı Hak son nefesini imanla bitirmeye cümleyi muvaffak eylesin. Ne ile olur diye Efendimiz'e sorduklarında buyurdu ki: Temutune kema taişun ve tuhşerune kema temutun. Yaşadığınız gibi ölürsünüz, öldüğünüz gibi de mahşer meydanına gelirsiniz. Müslüman gibi yaşayıp Müslüman gibi ölmeye gayret etmeliyiz. Gayrimüslim gibi yaşayıp Müslüman gibi ölmeyi beklemek ahmaklıktır. Ama Müslüman gibi yaşayanlara Cenab-ı Hak sevdikleri gibi ruhunu teslim etmeyi nasip eyler. Bize de Yüce Mevlamız nasip eylesin inşallah. Evliyaullah buyuruyorlar ki nefis kömür gibidir. Peygamberler de dahil, evliya da dahil, eşkıya da dahil, herkesin nefsi vardır ve nefs fıtraten kömüre benzer. Kömürü ne kadar su ile, sabunla, deterjanla yıkasalar kömür yine kömürdür. Yine simsiyah çıkar.
Aynen öyle de nefs zulmani ve batın olduğundan ibadet ve taatı zahire onu müzekki edip layık Rabb-ı Zülcelal edemez. Zahiri ibadetlerle nice beş vakit namazını kılan, zahiri ibadet yapan, gönül ve kalp işine, tezkiye-i nefs işine özel bir uzmanın terbiyesinde ihtimam göstermeyenler var ki şöyle dokunur dokunmaz hala içlerinde şehvet, gaflet, heva, ahlak-ı zemimenin, yılanın yattığını görürsünüz. Fakat kömür bir ateşe mukarin olan da o simsiyah çıkan kömürü şöyle ateşe yaklaştırır, biraz da üflerseniz bir tedriç derece derece ateşin rengine girer. Simsiyah kömür kıpkırmızı altına döner. Siyahlığı külliyen zail olur. Aynen böyle de nefis de muhabbet-i ilahiye, muhabbet-i mürşidle bir tedriç derece derece ateşin rengine girer. Yani ruhun nuraniyetiyle münevver olup nefsaniyetten kurtularak ruhaniyete mütebeddil ve ruhaniyeyi, yani ruhaniyete değişir ve ruhaniyeyi Rabbaniyete munkalip olarak abd layıkı Hazreti Allah olur. Artık azgınlığını, taşkınlığını bırakır. Bu nuraniyetle sünnet-i Resulullah'ı zahiren ve batınan icra ederek o Hazrete mukabil gelir ve hadis-i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Onunla sohbeti bağlayalım. Buyuruyor ki: Ene minallah vel müminune min nuri. Ben Allah'ın nurundan yaratıldım. Müminler de benim nurumdan yaratıldılar. Mümin ateşi aşkı ilahi, aşkı Muhammedi, bir de varisi Resulullah'ın aşkıyla hakikatına kavuşur, rengi değişir, simsiyah kömür gibi olan nefis altın rengine girer, hakta fani ve baki olma sırrına mazhar olur. Yüce Mevlamız nefsimizi Bu manada tezkiyede cümlemizi muvaffak eylesin. Onun için Kur'an-ı Hakim'de Rabbimiz böyle emrediyor. Gad eflaha men tezekka. Başka bir ayet. Gad eflaha men zekkâhe. Yani tezkiye-i nefis yapan, kömüre benzeyen nefsini ateşi aşkla yakıp belasını bal yapanlardan olmaya cümlemizi muvaffak bir hayır buyursun. Rızaen lillahil Fatiha.